Pamira bak. <laughs> Pamira bak.
Bulaşık çiğmecilere. Elleyebilir miyiz? Oo, al bakalım.
Bak ninen getirmiş.
Ama bunun kafasında ne var?
Kız korkmuyorsunuz da aferin size.
Bir tanesi bana.
Şişo.
Bir tanesini bana vereceksiniz.
Uyu mami bak uyu.
Bir tanesini bana vereceksiniz. Değil mi?
Hadi de al ablanın elinden al.
Ha? Bir tanesi.
Hadi al.
Ay. Eve.
Bana beğendin mi?
Eve götüreceğim bir tane.
Kukulu aldım kukulu.
Çok tatlılar. Birbirinin içine girmişler.
Olsun.
Onları bekle.
Hani götür. Ha götür arayla nereye bakacaksın götür.
Kaç tane niyası var? Bir tanesini eve götüreceğim.
Hangisi?
Nereye yan bola mı?
Bir tane.
Evet.
Dünyası var.
Ha bir tane vereceğim.
Al, al, al bir tane bakalım al.
Ha bir tane vereceğim.
Al bak ablalarını aldı eline. Sen de al.
Al al ısırma ile al.
Şu, şu sarısını isterim.
Dur.
Evet.
Ha dur.
Ay.
Bunu alacağım bunu vereyim
Bunun
Tutmayacağım.
istersen. Hangisini istersin bana?
Hangisini? Sarı.
Bunu mu? Bunu mu?
Sarı istermiş ona.
Dur. O sarılarda dur azıcık. Ben tep, tepe var diye.
Ha tez sarı.
Ha tepeler var diye aldım ben sarıları.
Hadi mami al.
Ben, ben bir tanesini Yambalı'ya götüreceğim.
Bunu mu? Ay topunu vereyim ha.
Ben bir tanesini Yambalı'ya götüreceğim.
Bak da ha kızıma bunu. Oldu mu?
Ay.
Ha.
Ay.
Ben korkuyorum.
Ha.
Hayır ben
Korkma.
Ha.
bana bir sana.
Ha.
Ay korkuyorum.
Yok sarı istiyor bu alacalı.
Yok mu şey?
Ha yok da yok. Bunun gözlerinde boya var.
Ana ver bir tane tam sarı olsun.
Dur maralım dur bakalım bakalım.
Te bu sarısı.
Olsun annem ya.
Niye?
Dur. Haydi onun topu kafalarında tepeler var. Onuştan aldım öyle püsküllü.
Onu bana ver. Onu korkuyorum.
Ha.
Ver bir kere ben tutayım kaçırmayayım elimde.
Kaçırmayacak, kaçırmayacak.
Yok yok sapsarısını isteyeyim.
O sapsarı istiyor.
Te bu sapsarısını olur mu?
Onu da hepsi tepeler var ama ne olacak?
Bismillah ben sefte tutayım kızlar.
Hadi. Hadi, hadi.
Kaçırmazsın bak burayla.
Ver.
Hadi.
Ay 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 ay. ay.
Korkuyorum.
Mami bak aldım. İşte bak sarısı sana. Pamira.
Korkuyorum.
Korkma mami yavru bunlar yavru.
Yere sal bakayım.
Pamira.
Bırak.
Ay sefte tutayım elimde. Pamira gel. <laughs> Mami bak nasıl bak.
Anne salma yere.
Salayım mı?
Salma. Sal salma.
Salalım mı?
Salmasın.
Sal sal gitmeyecek.
Salmasın.
Salalım mı?
Salma.
Bak bak kardeşim.
Korkuyorum. Kız korkma. Au.
Oy yavru kuşlar. Pamira gel.
Au.
Git git hiçbir şey yapmıyorlar.
Ne yapayım?
Civciv.
Seni. Oy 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 oy.
Oy bebek. Mami korkma al eline bir kere Pamira.
Hayır.
Hadi mami korkma bak anne verecek eline. Pamira. Pamira. Tut.
Rahatlıkla sen bir şey yapmayacak. Ben onu tutayım.
Şey tavuk olduğuna korkuyor onlar da.
Ver belki benden alır. Ver kuzum. Oy. Oy. Mami bak ben de sevde tutun Pamira.
Ay!
Önce tavuk olduğuna tutabilirler ama şimdi ı-ı.
Hadi mami bir kere okşa.
Anne gözünü tutmuyorsun.
Ne?
Sağ bakayım yere görürse alacağım elime.
Te bak uslu uslu duruyor.
Ver benim kısmına.
Hadi mami al korkma o bebek o senden korkuyor. Bak öbürsü nasıl.
Azıcık elledim onu değil mi?
Evet elledin. Hadi elle tabi kere.
Ay!
Korkma Pamira. Korkma mamami. Korkma o bebek yavru. Tut bir kere.
Hayır tutmayacağım.
Tut.
Tutmayacağım.
İyi bırak kız onu yambolu almayacağız sen korkun tutmaya.
Seviş. Bak bak. Tamam istiyorum ama istiyorum. İstiyorum ama e, alalım. Yambul'da seveceğim onu.
Şimdi sev göreyim hani seviysin. Mamami o bak kalbi nasıl küt küt atıyor korkuyor senden. Gördün mü?
Ya ben- anne. İçeride sevmek istiyorum onu. Ve orada seveceğim.